Ben Türkmenim Türkiye. Irak'taki Türk'üm ben. Senin ile aynı soy, aynı necip ırkım ben. 1000 yıldır burada dönen sana ait çarkım ben. Senin gibi ben de, senin gibi ben de Oğuz'dan geliyorum. Ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum. Asya'dan çıkıp gelip edinince bu yurdu, petrol ney bilmiyordum, dünya da bilmiyordu. Altımdan, altımdan petrol çıktı, bütün dünya kudurdu. O gün bugün dünyanın hedefi oluyorum. Ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum. Ne zaman ki, ne zaman ki petrolün tam farkına vardılar, üşüştüler başıma, her yanımı sardılar. Beni senin bağrından çektiler, kopardılar. Anasız, anasız kuzu gibi yıllardır meliyorum. Ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum. Beni sensiz bulunca dedim ya kudurdular. Kuduranlar sanma ki sadece gavurdular. Beni esas sırtımdan dindaşlarım vurdular. Benim suçum, benim suçum Türk olmak, ben bunu biliyorum. Ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum.
Yara mende, dert mende, yara mende, yara mende. Allah'ım başım giderem, giderem, giderem. Kalmadı çara mende. Akıl fikir koymadı, koymadı, koymadı bu kaşı gözü kara mende.
Ben Türkmenim Türkiye. Her yanım yara, yara. Petrol gibi talihim petrolden daha kara. Çok yoruldum ay kardeş. Hele, hele var ya bu ara boğulmak üzereyim. Zor nefes alıyorum. Ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum.
Bugüne dek dayandım. Takatten düşüyorum. Ölümlerle doğuyor, ölümle yaşıyorum. Nasıl böyle duyarsız olursun şaşıyorum. Bir bildiğim var diye teselli oluyorum. Ya yetiş, ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum. Kayıp etmedim asla umudumu hiç kayıp. Hep yolunu bekledim günleri sayıp sayıp. Bıçak artık kemikte, durumumu anlayıp. Geleceksen gel, gel, gel. Gelmeni diliyorum. Ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum. Irak'ı uzak sanma. Ben hemen dibindeyim. Farz et ki Emmingil'de veyahut dibindeyim. Az, az elini uzatsan vallahi cebindeyim. Kardeşimsin kardeşim, kapını çalıyorum. Ya yetiş imdadıma, ya artık ölüyorum. Soruyorum, cevap ver. Söyle bana baş mısın? Söyle ki Arif bilsin, benimle yoldaş mısın? Özüm sana kardeş der. Yoksa, yoksa karadaş mısın? Taşsan eğer seni de, seni de defterden siliyorum. Ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum.